Ve Metin Turan hocamız Bir Geçiş Dönemi Romancısının Masal İçinde Masal Dünyası adlı konuşmasını yapacak. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum değerli başkan, değerli konuklar, sevgili arkadaşlarım. Bir geçiş dönemi romancısından kastettiğimi biraz açıklayayım. Sonra masal içinde masal dünyası Yaşar Kemal'in ona da değinmeye çalışayım süremin el verdiği ölçüde. Bir geçiş dönemi romancısından kastettiğim bizzat kendisi vurguluyor. 1940'lı yıllardan itibaren Türkiye'de hızla makinalaşmanın tarıma girmesiyle birlikte doğadaki dönüşümün, değişimin birinci elden tanıklığını yapan isimlerden birisi olması. Çünkü Yaşar Kemal doğadaki değişimin toplumdaki değişimlerden, hatta sınıflardan daha hızlı değiştiğine ilişkin gözlemlerini özellikle Akçasaz'ın Ağaları adlı romanında vurgular. Kendisiyle yapılan bir röportajda da bunun altını çizer, der ki ben bizzat bu yüzyıllık değişimin birinci elden tanıklığını yaptım. Çünkü o doğadaki bu dönüşümde gözlemcidir, içerisindedir. Sadece gözlemci olarak değil, içerisinde yer alarak ve bunları romanlarına taşırken, başka yapıtlarına, hikayelerine, röportajlarına taşırken de o tanıklığın, o içeriden okumanın birinci elden aktarımlarını yapar. Şimdi Yaşar Kemal'i gözümüzün önüne getirdiğimizde bu salonda bulunanların yaş ortalamasını düşünün. Bunun çok çok altındaki yaşlarda Yaşar Kemal'in bir aşık olarak, Kör Kemal olarak, kör aşık olarak türküler söylediğini, atışmalar yaptığını, yani o geleneğin içerisinde bizim aşık karşılaşmalarını belki genç arkadaşlarım ancak televizyonlardan izliyorlardır. Onları yapan birisidir. Hatta Aşık Rahmi daha henüz 12 yaşında, 12-15 yaşlarındayken Yaşar Kemal kendisinin bu gidişle bir ikinci Karacaoğlan olacağını söyler. Sen der ki ortaokuldadır, biliyorsunuz ortaokulda bitirmez zaten. Sen der ortaokulu bitirdikten sonra benimle gel, seninle birlikte diyor köy köy dolaşalım, hikayeler anlatalım, türküler söyleyelim, aşık karşılaşmalarının içerisinde olalım. Şimdi böyle bir aktör, doğrudan geleneğin temsilcisi ve aktarımında da bulunan bir aktör, doğadaki değişiklikleri, dönüşümleri de çok farklı bir gözle görmeye başlıyor. Şimdi birinci oturumda Levent Bey'in onun özellikle Savrun suyu üzerinden doğadaki değişimi, dönüşümü okumasına ilişkin bizlerin göremeyeceği, hatta bazen botanikçilerin, biyologların göremeyeceği ayrıntıları gözlüyor, görebiliyor olmasının arkasında saklı olan bir edebi gözle insanın ruhunu içeriden okumak, derinliğiyle kavramak gözünün Yaşar Kemal'de olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü Yaşar Kemal bir ağaç dalındaki her bir yaprağın nasıl birbirinden farklı olduğunu görebilme yetisini doğanın içerisinde her bir ayrıntıyı yaşayarak öğrenmiş olmasına borçludur. Bunu bildiği için de ki o dönüşümü ve değişimi çok iyi hisseden ve bunu aktarabilen de birisidir. Bazen insanların hissetmesi ya da bilmesi yetmez.
Akçasaz'ın ağaları üstünden bir daha Türkiye'deki dönüşüme, doğadaki bu değişime baktığımızda der ki 1950'li yıllara geldiğimizde tarımda, özellikle Seyhan bölgesinde olağanüstü bir traktör sayısında makinalaşmada artış oldu. Ama bu doğada olağanüstü bir tahribata da yol açtı ve bunların altını da çizer zaten kendisi, der ki benim doğduğum Çukurova dünyanın en verimli topraklarından biridir. Çok verimli topraklardır. Çukurova ormanlıktı. Bu kapitalist ilişkilere girmeden önce akarsuları vardı, pırıl pırıldı. Gölleri vardı örneğin. Akçasaz'ın bataklığında, gölünde diyelim binlerce kuş türü vardı. 1949'larda Marshall Planı'ndan dolayı traktör girdi. Belki 100 bin traktör girdi Türkiye'ye. Bunun yarıdan çoğu benim Çukurova'ya gelmişti. Ve birkaç yıl içinde ne orman kaldı, ne ot kaldı, ne ocak kaldı, ne bataklık kaldı, ne de kuşlar kaldı. Çukurova bir tarım çölü oldu. Tabii tarım çölü olarak kalmayacak, iyice çölleşecek. Bir de baraj yaptılar, baraj. Evvela 450 kilo pamuk verecek dönümüne, oysa şimdi tuz kapladı ovanın üzerine 300 kiloya indi. Bir ayrıntıyı söyleyeyim. Ben Kağızman doğumluyum. Kağızman uzun elmasıyla meşhur bir bölgedir. Türkiye'de öyle zannediyorum ki o elma türünün sadece o vadiye ait olduğu bilinir. Kars Kağızman. Şu anda Aras Nehri üstüne yapılmış HES'lerden dolayı bu Kağızman şekil değiştirdi. Kağızman elması ve yuvarlaklaşmaya, diğer elmalara benzemeye başladı. Yaşar Kemal doğadaki, örneğin Çukurova'daki bu çölleşmeyle, tuz kaplamayla birlikte hem verimliliğin azalmasını hem de bu çölleşmenin, tuzlaşmanın doğadaki değişimi çok yerinde gözlemleyerek aktar. Verileri çok yerindedir. O bir romancı olarak, bir anlatıcı olarak yüz binler der ama 1949 Marshall Planı'yla birlikte Türkiye'ye traktör sayısına, giren traktör sayısına gerçekten olağanüstü bir artış vardır. Ve size bir rakam vereyim. Örneğin 1940'lı yılların hemen başında Türkiye'de toplam traktör sayısı yaklaşık 702 isen 702'dir. Bütün Türkiye'de. O yıllarda hatta şu da bir gerçektir. Ziraat Bankası toplam 78 tane traktör getirir. Bunların 40 tanesini çiftçilere dağıtır. 38 tanesini kendi uhdesinde bulundurur. Ama 1949 yılından sonra Türkiye'ye 1171 traktör girer ve bunun sadece 680 tanesi Seyhan'dadır. Yani diğer iller İzmir, Tekirdağ, Edirne geri kalan traktörleri paylaştı. 53 yılına geldiğimizde traktör sayısı gerçekten 48 binlere ulaşmıştır ve yine bunun ağırlıklı oranını Adana bölgesi tüketmeye başlar.
Yaşar Kemal teknoloji düşmanı değil. Yani o aslında örneğin dünyanın en büyük çiftliği üzerine yapmış olduğu, Ceylanpınar çiftliği üzerine yapmış olduğu röportajda da orada üretimin, insanların üretimden duyduğu hazzın ne boyutlarda olduğunu çok derinden, çok içeriden anlatır. Çünkü günlerce onlar oradaki o traktör sürücüleriyle, çiftçilerle yatıp kalkarak gözlemlemiş ve aktarmıştır. Bunların tanıklığını yapar. Bir tarafta Çukurova'ya uygun olmayan tarımsal koşullarda doğanın tahribatına dönük bir değişim söz konusudur. Ama öteki taraftan da kendisini de memnun eden doğada endüstrileşmeyle birlikte bir üretim artışı söz konusudur. Onu da övgüyle söz eder, aktarır. Az önce vurgulamıştım. Yaşar Kemal geleneği aktarırken, yani ustalığın bir tecrübeye dayandığını, tecrübenin kolay kolay satın alınamayacağı, dünyanın en kıymetli birikim olduğunun farkında olarak erken yaşlarda bunu sezmiş ama bunu sezerken de yapıtlarına taşımış bir isimdir. Romanlarında bunları ayrıntılı olarak görürüz. Öyle kahramanlar vardır ki örneğin İnce Mehmet'te sözlerine sıklıkla başvurulan Aşık Mustafa ve Sefil Ali bildiğimiz aşıklardan isimlerdir. Höyük'teki nar ağacında aynı zamanda geleneğin değişimini ve de ciddi biçimde okumamıza kaynaklık eden Aşık Ali, Dağın Öte Yüzü üçlemesinin ilki olan Orta Direk'teki Kel Aşık, Akçazıl'ın ağalarındaki Aşık Hüseyin, Kimsecik'teki Aşık Ali, bir ada hikayesindeki Dengbeş Usu, bu geleneğin ve daha niceleri onun gelenekte gördüğü ve işlevleriyle birlikte, tanıklıklarıyla birlikte onları aktardığı roman insanlarıdır. Başka yine bu ustalıklarına, gelenekteki birikimlerine başvurduğu önemli ağıtçılar vardır. Çünkü Yaşar Kemal gerçekten de bir ağıt ustasıdır. Onun ilk yapıtı 1943 yılında yayınlandığında kendisi henüz 20 yaşındadır ki bunları derlemeye yine bu salonda bulunan genç arkadaşlarımın yaşlarında başlamış bir isimdir. Adana'da Halk Evi dergisinde yayınlanan, görüşlerde yayınlanan ürünlerini aktardığında henüz 17 yaşındadır. Ve 20 yaşına geldiğinde de dediğim gibi Türkiye'nin de sadece Yaşar Kemal'in değil, Türkiye'nin de ilk ağıtlar çalışması Adana Halk Evi yayını olarak birinci sırada Ağıtlar bir diye olarak 1943 yılında yayınlanır. Buradan tanıktır. Ama bu ağıtların yaratıcılarına, aktarıcılarına yine eserlerinde yer verir. Kimdir bunlar? Örneğin Tellu Hatun, Zala Hatun, Eşe Hatun, Erkek Hüsnü Hatun, Zeynep Ana, Zala Hatun, Yeşil Anşe Hatun gibi ağıtçılık geleneğinin temsilcilerini Yaşar Kemal'in romanlarında görürüz. Onları birer yama olarak değil, doğrudan romanın bir parçası, o olayların içerisinde birer şahsiyet olarak kavradığını da kendisi aktarır. Bunları biz yaşamış oluruz. Zaten bu birikim olmasa, bu içeriden bu donanım olmasa Binboğalar efsanesine, Ağrı Dağı efsanesine, Üç Anadolu efsanesine, İnce Mehmet'e ulaşmak da mümkün olmaz diye düşünüyorum. Şimdi PowerPoint'te bir söz var. Bu sözleri bir daha değiştireyim. Bu sözlerin hiçbirisi Yaşar Kemal'e ait değil ama hepimizin böyle okuduğunda gıptayla benimseyeceği laflardır. Bunları nereden alıyor biliyor musunuz? Biraz önce Cihan Hocam'ın vurguladığı o Yanan Ormanlarda 50 Gün kitabının röportajının girişinde bunları aktaran aslında Gök İbrahim'dir. Gök İbrahim kim? Bunları Gök İbrahim'den duyar. Bunları niye paylaşacağım? Türkiye'de bir şeyin tırnak içerisinde masallaşmasının ve dilimize pelesenk olup bizim dünyamızda böyle indirgenmiş bir şekilde algılanmasının arkasında yatan bir tarihsel gerçek var. Yaşar Kemal röportajlarında, hikayelerinde bunları da olağanüstü bir yetkinlikle aktarır. Ve der ki, bey dedi, bizim köylü Gök İbrahim'i neden bu kadar yakından tanır bilir misiniz? Bu sözlerin sahibidir Gök İbrahim. O çok mahkemeye gider de ondan. Orman yakmak, orman açmak, ağaç kesmek suçundan gider. Vay bre Gök İbrahim vay. Her yıl mutlak iki kere orman suçundan mahkemededir. Köyüne gelip giderken de bizde yatar. Vay bre Gök İbrahim vay. O sana dediği lafları, yani bu lafları hep mahkemelerden öğrenmiştir de onları insanlara satmasını da bilir. Şöyle toparlayayım. Yaşar Kemal'in yine bir anlatısından o az önce sözünü ettiğim dünyanın en büyük çiftliğindeki kendi hayranlığını da dile getiren bir masalsı anlatımı paylaşayım. Diyor ki Ceylanpınar'daki o çiftliğe vardığında, gündüz çölde güneşin doğuşu gibi batışı da bir başka iniyor, iniyor, insana hiç batmayacakmış gibi geliyor. Sonra birden batı veriyor. Battıktan sonra da bir saat, 1,5 saat ortalık güneş varmış gibi aydınlık kalıyor. Sonra gene birden karanlık basıyor. Karanlık basınca biçer döverler farlarını yakıyorlar. Biçer döverlerin ışıkları çok kuvvetli. Çölün güneşi gibi sert. Buğday denizinde ışık yanınca çöl donanıyor. Dört bir yan karanlık, koyu bir karanlık. Düzlüğün ortasında donanma. 4-5 yerde ışık şehirleri, yürüyen ışık şehirleri. Şehrayın, buğday sapları cam gibi yansıtıyor ışığı. Düzlük, çöl yer yer ışığa boğulmuş. Bir uçtan bir uca ışıklı şehir, ışıktan şehir yürüyor. Buğday denizinde donanma var. Karanlık koskocaman denize donatılmış bir gemi topluluğuna salıvermiş. Dolanıp duruyor. Işık saçıyor dört bir yana, yakamozlanıyor ortalık. Işığa boğulmuş yürüyen şehirler durdu. Mehmet, Durdu dedi. Şimdi ışıklar söner, yıldız şehirlerde yok olur az sonra. Bir varmış, bir yokmuşa döner. Yaşar Kemal'in bizim dünyamızda yaratmış olduğu bir varmış o bir yokmuş gerçekliğini yine ben onun Köroğlu soylamasıyla noktalayayım. Şöyle bitiriyoruz Köroğlu soylamasının arkasında. Olsun deminiz, olmasın gamınız, hayra dönsün serencamınız. Bir dahaki hikayeyi daha güzel söyleyeyim. Dinleyenin damağı çağ olsun, mert yakaları namert eline geçmesin. Ustamızın Hıdır. Bu seferlik elimizden gelen budur. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Hocam bu masalsı anlatımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi yine Orman Fakültesi